Kuzey koşuyor musun Kuzey? Kolluklarını güzel tak oğlum. Hadi bakalım. Kuzey hazır mısın? Bir bak bakayım bana şöyle. Hazır mısın? Denize gideceksin. Hadi koş. Çok mu soğuk? Kuzey şöyle kolluklarını düzeltelim annem. Heh, kolluklarını şöyle düzelt. Şimdi birden Ensar nerede?
Elsa yok.
Ensar'ı kuma gömmüşler. Yatıyor kumun içinde.
Hayır. Hayır.
O şapkalı olan Ensar.
Yok. Elsa.
Kuzey Ensar'ı gömmüş kuma. Kuzey hadi koş anneciğim. Koşarak gir bakalım hadi. Kuzey'i çekiyoruz şu an. Ensar el salla. Bak Ensar gelmiş, kumdan çıkmış. Hadi bakalım bir bir görelim sizi ya, nasıl giriyorsunuz? Hadi bakalım hadi. Hoppa! <laughs> Kuzey. Kuzey. Ağzına su mu kaçtı? Oho, Kuzey giremeyecek galiba ya. Yapamıyor bu işi. Aa, bana, bana su atıyor. Aa, bana su atıyor. Kuzey. Kuzey. Bak Kuzey. Tamam anlıyorum. Çok mu tuzlu su ya? Çocuğun peşinde koşayım biraz. Kuzey. Hadi üçünüz el ele tutuşun hadi. Hadi bak Efe nasıl daldı? Ensar hadi sen de koş hadi. <laughs> Hadi Kuzey. Ay oğlum. Kuzey beraber koşalım o zaman. Kuzey beraber koşalım mı?